Bu gece yorgunum nedense. Geç oturdum bilgisayarın başına. Müziğim de yorgun sanki düne göre. Klavyemdeki ses neden farklı? Kilo mu alıyorum? Biriktiriyor muyum? Ağırlaşıyor bedenim, kafamın içi de. Oysa hani hafifleyecektik kuşlar gibi. Hani her şey çok güzel olacaktı. İçimden gitmiyor ki gelsin diğerleri. Bu yüzden mi kaçıyorum herkesten? Ellerimi çarpmışım geçen gün, kanatmışım. Kabuk bağlamasını bekliyorum, soyacağım. Göz göze değil de ruh ruha geldim sanki onunla. Takip ediyorum artık. İyi ki bilgisayar var. Resimlerine bakıyorum. Telefon sessizde. Hani diyorum, hani sınır yoktu düşlerimde. Bakamıyorum işte son beş gündür kimsenin gözüne. Gözlerimde görmesinler onu. Kıskanıyorum. Dün sabah mahvetti zaten beni. Kim bilir nerelere gitti. Açamıyorum, konuşamıyorum, mail falan çekemiyorum. Ne diyeceğim ki? Kuramıyorum, toparlayamıyorum. Öylece kalakaldım. Bir ağırlık, bir hafiflik. Nedense işte. Dedim ya, bu gece çok yorulacağım yine.